Bir gün Tüfekçi Yusuf'un dükkanına sinirden yumruklarını demir gibi sıkmış bir adam girdi ve derdini anlatmaya başladı. Ağam, adım Osman. Köylüler bana Azap Osman derler. Rençberim, aynı zamanda da iyi bir avcıyım. Düşman çocuk, kadın demeden öldürüyor. Bana bir tüfek lazım. Elimde bir tüfeğim olsa attığım gavuru indiririm aşağıya. Ama en başından söyleyeyim, cebimde hiç param yok. Tüfekçi Yusuf karşısında dimdik duran adama uzun uzun baktı. Ama ne yazık ki hiç tüfek yoktu elinde. Olan tüfekleri de direniş çetelerine dağıtmıştı. Yeni tüfek bulmak da imkansızdı. Daha Yusuf sözünü bitirmeden Osman dükkandan ayrılmıştı. İçinden söylene söylene yürüyordu. Mutlaka silah bulmalıydı ama satıp para edecek hiçbir eşyası da yoktu. Azap Osman bir çözüm bulmuştu. Ancak bulduğu çözüm müydü yoksa çözümsüzlük mü onu bilmiyordu. Hanımına çözümü anlattığında kadının gözleri doldu.